Nazır Paşa amcamdan bir mektup aldım.
Ya, ne der veli nimetim efendim?
Senin durumunu sual eder. Kulağına kar suyu kaçmış galiba. Tez zamanda dikkatli olsun der.
İftira! Bunların hepsi iftira! Burada devlet işlerinden başka düşüncemiz yoktur. Mahrumiyet çeker dururuz.
<laughs> Onu Allah'la ben bilirim. Neyse, uzun lafın kısası, Nazır Paşa'ya çok şeyler borçluyuzdur. Çok iyi şeyler yazdım senin için. Halka iyi muamele ettiğini, fakir fukara babası olduğunu, Devletlü efendimize hayır dua etmekten başka bir şey düşünmediğini yazdım.
Aferin! Zevcine layık bir sultan olduğunu ispat etmişsin.
<laughs> Hatta bu culus gününde birkaç kapı kulunu, cariyelerinle baş göz edeceğini bile yazdım.
Ben mi? Ben mi baş göz edecekmişim?
Elbette ya! Nazır Paşa'nın bu tarz iyilikler çok hoşuna gider. Ben de onun için en münasip bir cariyeni arabacı başında nikahlamaya karar verdim. Kızlar çeyiz hazırlığına başladılar bile.
Şu bizim Efe'yle mi? Peki nikahlamayı düşündüğün cariye kim?
Son gelen üç Çerkez kızından biri, Gülnihal. İçeriye gel Mesena, gel.
Gülnihal mi?
Allah ömürler versin.
Mestan Ağa, ben tanıyor muyum bu kızı?
Kendi halinde bir kızcağız Paşa Hazretleri, pek öyle göze çarpacak bir hali yok. Belki de ondan gözünüze çarpmamıştır.
Yani bir yerinde bir sakatlığı filan mı var?
Yo, pek öyle göze gözüken bir sakatlığı yok. Yok ama gene de pek güzel denemez. Yani pek suratına bakılacak gibi değil.
<laughs> Neyse, uzun lafın kısası, mesela haremde de selamlıkta da hazırlıklar yapılsın. Zat-ı Şahane'nin culus günü dolayısıyla eğlenceler tertip edilsin. Öyle değil mi Paşa Hazretleri?
Öyle olsun bakalım.
Geline bak geline, geline bak geline, kınalar yakmış eline, kınalar yakmış eline. Altın kemer bağlamış, altın kemer bağlamış, gelin ince beline, gelin ince beline.
Maşallah kızıma 41,5 kere. Şimdi Paşa Hazretlerinin ellerini öpmeye gidecek. Paşası kim bilir ona ne ihsanlar verecek. Hadi sultanım, gel güzel.
Unutma Mesena, paşaya söyle sakın ola ki kızcağızın duvağını açmasın. Damattan evvel duvağın açılması hem ona, hem konağımıza, hem de geline uğursuzluk getirir.
Bilirdim ama bu kadarını bilmezdim be Efe. Allah'ın sevgili kuluymuşsun.
Bu iş olup bitsin, kendi aramızda bir düğün yaparız. Hadi kal sağlıcakla.
Allah ikinizi de bir yastıkta kocatsın.
Başam, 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 lütfu inayetinizle bugün düğünü yapılacak köleniz cariyeniz mübarek ellerinizi öpmeye geldi başa.
Aç bakalım duvağını.
Aman Paşa Hazretleri, Hanım Sultan da size hatırlatmamı emir buyurmuşlardı. Gelinin duanı damattan bir başkası açarsa uğursuzluk olurmuş.
Doğru ya. Ben bunu unutmuştum bak. Çıkabilirsiniz.
Etekle kız, Allah umurlar versin, Allah umurlar versin, Allah umurlar versin paşam.
Durun bakalım. Hediyemizi verelim.
Aha.
Al.
Hadi al.
Ne güzel ellerin var senin. Böyle güzel eli olanın kim bilir yüzü de ne kadar güzeldir. Gel, gel. Dur.
Allah'ım.
Kız sen bir ahu kadar güzelmişsin.
Sayenizde Paşa Hazretleri.
Konağımda böyle güzel bir kız olsun da benim haberim olmasın ha. Cevap ver.
Affedersiniz Paşa Hazretleri.
Gelin buraya. Tez götürüp hareme kapatın şu kızı.
Onun suçu yok, bırakın. Kabahat benim. Allah'ım.
Yüzüne bakılacak gibi değil ha. Veli nimetini kandırmaya utanmadın mı?
Affedersiniz paşam, yapmayın paşam. Affedersiniz. Ayaklarınızı öpeyim paşam. Ah! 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 Köpeğiniz olayım paşam. Ah!
Cevap ver! Nasıl yalan söyleyebilirsin bana? Benim konağımda, benim kölem olan böyle güzel bir kızı ne ediği belirsiz bir kapı kulunun koynuna atacak kadar budala mıyım ben ha?